İşletmelerde karşılaşılan problem stok yönetimi. Biz ne yapıyoruz? Mesela aşevlerine destek veriyoruz. Şimdi aslında dünyayla benzer şeyler israf ediyoruz. Özellikle meyve sebzeleri çok fazla israf ediyoruz. Dünyadaki e, orana benzer bir şekilde. Çünkü Türkiye'de de gıda israfı en çok evlerde gerçekleşiyor. Bu nedenle her bir tüketicinin bilinçlenmesi bizim için önemli. E, bu israfın önüne geçebilmek için en önemli şey ihtiyacın kadar al. Yani iki tane elma yiyecekseniz iki tane alın. Beş tane elma almayın mesela. Biz bunu kaçırıyoruz, toplum olarak bunu kaçırıyoruz. En önemlisi. Onun dışında da evlerde nasıl muhafaza yapacağımızı bilmiyoruz. Özellikle meyve sebzeleri hangi şartlarda koruyacağımızı, daha doğrusu muhafaza etmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Bu nedenle de e, meyve sebzeyi çok fazla ziyan ediyoruz. E, onun dışında da planlı alışveriş yapmak lazım. Aslında yazarak, listeleyerek alışveriş yapmak lazım. Bunu yani bir istatistik bir, bir değerlendirmesi olsa herhalde yüzde on ancak yapıyordur diye tahmin ediyorum. Hiçbirimiz ihtiyacımızı listeleyip ona göre alışveriş yapmıyoruz. En başta, en başta yapılması gereken şey bu. İhtiyacın kadar almak.